Meme büyütme ameliyatından önce 3 hafta önce sigara bırakılmalıdır. Kanamayı arttırıcı aspirin, bitkisel çaylar, bitkisel ilaçlar, vitaminler bir hafta öncesine kadar kesilmelidir. 35 yaş üstü hastalar ise meme kanseri açısından tarama yaptırmalıdırlar. Meme büyütme ameliyatı genel anestezi altında yapılır. Yaklaşık 1-1,5 saat sürer. Meme protezinin nereye yerleştirileceği, kas altı mı, kas üstü mü, hangi implant, hangi protez kullanılacağı ameliyat öncesi muayene ile belli olmaktadır. Meme büyütme ameliyatında kullanılan protezler iki çeşittir. Yuvarlak ve damla olmak üzere iki çeşittir. Yuvarlak protezler memenin üst tarafını daha sık doldurduğu için dekolte bölgesini doldurmuş olur. Damla protezlerin ise üst tarafı düzdür. Daha çok alt tarafı doldurur. Bu yüzden damla şekilli protezler daha doğal bir görünüm verir. Meme büyütme ameliyatında uygulanacak proteze hastanın yaşı, boyu, göğüs kafesinin şekli, gövde ölçüleri gibi kriterlere göre karar veriyoruz. Meme protezleri 3 şekilde yerleştirilir. Koltuk altından yapılan kesiyle, meme başı etrafından yapılan kesiyle ve en sık kullanılan ise meme altından yapılan küçük bir kesiyle yerleştirilir. Meme büyütme ameliyatında kullandığımız protezler Amerikan FDA onaylıdır. Üretici firmalar ömür boyu garanti verir. Yeni teknolojilerle üretilen protezler delinmelere ve sızmalara karşı son derece dayanıklıdır. Meme büyütme ameliyatı esnasında protez ile aynı yere yerleştirilen direnler bir gün sonra çıkarılır. Hasta bir gün sonra taburcu edilir. Ameliyat sonrası ilk dönemlerde şişlik, morluk ve hissizlik olabilir. Ancak bunlar geçicidir. Nihai sonuç ise yaklaşık 6-8 ay sonra ortaya çıkar. Meme büyütme ameliyatı sonrası 2-3 hafta sonra eforsuz sporlar, yürüyüş, koşma yapılabilir. İkinci aydan itibaren ise eforlu sporlara başlanabilir. 2 ay boyunca yüzüstü yatmak ve ağır eforlu aktivitelerden uzak durmak gerekir.